Bu sene Boluspor'a katılan tecrübeli kaleci Soner Şahin konuğumuz. Futbola bin dokuz yüz doksan yılında Gazi Osman Paşa Spor altyapısında başlayan oyuncu birçok takımda forma giydi. Son olarak bu sene Samsunspor'dan Boluspor kadrosuna katıldı.
Boluspor Kalecisi Soner Şahin'le beraberiz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, futbola başladığınız yıllara geri döndürmek istiyoruz sizi. Küçükköy Spor'da başladığınız günlerden bize bahsederseniz çok seviniriz.
Evet. Vallahi e, futbola Gaziosmanpaşa'da, Küçükköy'de başladım. E, alt kategorilerde oynadım. E, oradan e, Denizlispor'a transfer oldum. Daha sonra da Denizlispor'da bir sene e, bulundum. Kiralık olarak e, birçok takımda görev aldım.
Evet.
Karşıyaka, Altay, Giresun, en sonunda Samsunspor.
Evet, Samsunspor demişken geçen sene Süper Lig'in eşiğinden döndünüz.
Evet.
Çok üzücü olmalı.
Çok üzücü hakikaten. Yani bir de e, ya bu tarifi yok tabii yani.
Neler hissettin?
Bir önceki sene de biz finalde kaybetmiştik. Gerçi oynamamıştım ben finalde. E, sakatlığımdan ötürü ama ya, üst üste yaşadığımız çok büyük bir, hakikaten çok büyük bir acı. Bana göre hem futbolcu e, kadrosuyla e, e, hepimiz hak etmiştik bana göre tüm şehir. Ama kısmet olmadı. E, yeni bir e, takım, yeni hedefler Boluspor'dayım.
Evet. Bundan sonrası için var mı? Çıkacağım mutlaka Süper Lig'i görmeden futbola <laughs> veda etmeyeceğim diyor musun?
İnşallah yani e, hedefler bitmez hiçbir zaman. İnşallah Boluspor'da hedefe ulaşırız. Burası da hakikaten çok büyük bir camia. Onlar da final kaybettiler yakın bir zamanda. Buranın potansiyelini biliyorum. O hedefleri de büyük. İnşallah bütün e, futbolcu kardeşlerimizle bu hedefe ulaşırız.
Kaleci olmak zor iş.
Evet, çok.
Gol atan taraf değil de gol atılan taraf olmayı tercih ettin. Neden tercih ettin?
Vallahi nedenini bilmiyorum ya. Neden tercih ettiğimi ben de biliyorum. Yani o zamanlar belki e, birinden etkilenmiş olabilirim. İzlediğim bir maçtan etkilenmiş olabilirim. Kısmet böyleymiş yani. İyi ki de seçmişim diyorum.
Evet. Peki bundan sonrası için hedeflerin neler?
Daha sonrası hedefler bulunduğum yere en iyi şekilde hizmet etmek. Ee, şu an Boluspor'dayım. Çok da mutluyum şu an. Ee, buranın başarısı için elimden geleni yapacağım. İki senedir kaçırmış olduğum, finalde kaçırmış olduğum şampiyonluk var. Ee, İnşallah bu sene burada bunu elde ederiz.
Evet, futbol yaşantınızın dışında neler yapıyorsunuz?
Ya genellikle evde geçiriyorum, evliyim. Bir de oğlum var, Efe isimli.
Ha, süper.
Daha çok e, ev yaşantısını seviyorum. Onunla vakit geçiriyorum evde. E, ondan zevk alıyorum.
Ee, peki en beğendiğin, idolün diye sormayayım, en beğendiğin futbolcu?
Ülkemizde tartışmasız Muslera ya. Hakikaten e, her haliyle kaleci. Onu beğeniyorum.
Evet. Son olarak eklemek istediğin, söylemek istediğin, kendini nerede görmek istiyorsun? Boluspor sezon sonunda sence nasıl bir bitiş sergiler?
Ya şimdi Boluspor e, hakikaten biraz önce de dedim, büyük bir camia. Yani e, çok yeni arkadaş katıldı aramıza. Yeni bir takımız. E, bazı şeyler hemen olmayabilir. E, başarı biraz gecikebilir. Uyum sorunu e, aşılması lazım. Bize sabırlı olsun Boluspor taraftarı camiası. E, iyi bir takımımız var. Bunu da zaman içerisinde herkese göstereceğiz.